Hayallerinizin bittiği yerde bizim gerçeklerimiz başlar. Bir şehir düşün. Surlarıyla tarihe kafa tutmuş, kubbeleriyle göğe meydan okuyan bir şehir. Ve bir genç düşün. Elinde kılıç değil, inanç taşıyan. O gün bir çağ kapandıysa bir kalbin attığı yerden başladı her şey. Konstantiniye Roma'nın doğudaki kalbi, Hristiyan dünyasının göz bebeği. Yüzyıllardır kuşatılmış ama düşmemişti. Ayasofya göğe yükseliyor, surlar zamanı durduruyordu. Üç sıralı sur, hendekler, denizden koruyan zincir, adeta alınmak için değil, efsane olmak için inşa edilmişti. Bizans içeriden çürüyordu belki ama hala Avrupa'nın gözünde bir duvar gibiydi. O duvarın arkasında ise bir Osmanlı şehzadesi yatıyordu. Şehzade Orhan. Bizans tarafından sultanlığa tehdit olarak tutuluyordu. İstanbul sadece taşla değil, siyasetle de direniyordu. Sultan Mehmet henüz yirmi bir yaşındaydı. Ama yaşı değil, iradesi konuşuyordu. Edirne'de geceleri yıldızlara bakıp rüzgar yönlerini hesaplıyor, gündüzleri top döküm ustasıyla çalışıyordu. Hedefi açıktı. Bu şehir alınacak. Çünkü bu sadece bir fetih değil, bir hakikatin gerçekleşmesi olacaktı. Hocası Akşemseddin ona hep derdi ki, kaleyi kuşatan toplar değil, niyettir evlat. Ve Fatih niyet etmişti. Damarlarında demir gibi bir irade, ellerinde ise çağları deviren plan vardı. altı Nisan bin dört yüz elli üçte kuşatma başladı. Osmanlı ordusu İstanbul'u karadan kuşattı. Ama Haliç'ten gelen tehditlere karşı zincir çekilmişti. Donanma giremiyordu. Ve sonra tarih değişti. Gemiler karadan yürütüldü. Tophane sırtlarından yağlanmış kızaklar üstünde bir gece vakti. Sessizdi rüzgar ama tarihin soluğu ağırdı. Sabah uyandıklarında Bizanslılar Osmanlı donanmasını Haliç'in içinde gördüler. Surlar aralıksız dövülüyordu. Özellikle Topkapı ve San Romanos kapısı. Toplar sabaha kadar çalıştı. Surlar her darbede biraz daha çatladı. yirmi sekiz Mayıs gecesi Osmanlı ordugahında son hazırlıklar yapıldı. Akşemseddin orduya son vaazını verdi. Zafer kılıçta değil, kalplerdedir. yirmi dokuz Mayıs sabahı ezanlarla birlikte büyük hücum başladı. Surların zayıf noktasına ardı ardına dalgalar gönderildi. Ve sonunda surlar yarıldı. O an elinde sancakla surlara tırmanan bir yiğit Ulubatlı Hasan onlarca okunun ardından sancağı dikti. O düştü ama sancak bir daha düşmedi. Fatih surlardan içeri girdi, atını yavaşça sürdü. Ayasofya'ya kadar sessizlik vardı. Halk korku içindeydi ama o ilk emrini şöyle verdi. Canlara dokunulmayacak. Mal, din, inanç, her şey güvencem altındadır. Ayasofya'ya girdiğinde eğildi. Bir avuç toprağı aldı ve başına koydu. Gurur değildi o hareket. Bir secdeydi, bir şükürdü. Ardından şöyle dedi. İstanbul artık bize aittir. Ama asıl biz İstanbul'a ait olacağız. O gün bir şehir düştü. Ama aslında bir millet doğdu. O günden sonra dünya artık başka döndü. Çünkü İstanbul artık rüyaydı ve o rüya artık gerçek olmuştu.